İstanbul için deprem tehlikesi var. Aslında uzmanlar sıklıkla bu uyarıyı yapıyor ve beklenen o büyük deprem ne yazık ki her an olabilir. Binalar için kentsel dönüşümler de bir yanda devam ederken köprü ve viyadükler acaba depreme hazır mı sorusu da gündeme geliyor haliyle. C N N Türk ekibinden Samet Güner, Bakırköy'de demirleri bile görünmeye başlayan bir viyadükten karşımızda. Viyadük risk teşkil ediyor mu? İşte tüm ayrıntılarıyla uzman konuğuyla aktaracak.
İstanbul Bakırköy'deyiz. Marmaray Ataköy durağının hemen ilerisinde bulunan üst geçit var, arkamızda viyadük var. Burası sahille üst taraftaki yolu birbirine bağlıyor. üç şerit yukarı gidiş, üç şerit aşağı gidiş olan bir viyadük burası. Viyadüğe baktığımızda ne yazık ki burada gördüğünüz gibi demirler görülüyor. Bir korozyon olmuş. Bunu konuşacağız. Peki buradaki demirlerin görünmesi ne kadar riskli? Deprem Güçlendirme Derneği Başkanı İnşaat Mühendisi Sinan Türkkan'a soracağız. Hocam ben bir anlatmaya çalıştım ama burası riskli bir yapımı, demirler görünüyor viyadükte.
Şimdi korozyon e, deniz kenarında bulunan e, özellikle yapılarda çok ciddi bir problem olarak karşımıza durmaktadır. Bunlar genelde sadece köprülerde değil, binalarda da karşılaştığımız e, önemli konulardan bir tanesi. Buraya baktığımız zaman e, köprüde drenajın yeterli olmadığı veya olan drenajların da zaten zaman içerisinde kapandığını görmekteyiz. Kolonların üstünde çatlamalar meydana gelmiş. Dolayısıyla hatta bazı beton bölgelerinin e, kopmak üzere olduğunu görmek mümkün. Dolayısıyla e, bunlar zaman içerisinde e, yağmur suları e, kirişlere zarar vermiş. Betonun da belki yetersiz olması, onu bilemiyorum tabii, bakmak lazım. E, bu sonucu doğurmuştur. Kış aylarında özellikle e, tuzlama çalışmalarının yapılması e, bu korozyonun da daha fazla artmasına neden olmaktadır. Şimdi bu yapıyı bu şekilde bırakmamak gerekir. Öncelikle acilen burada bir korozyon çalışması e, yapılması ve binanın tabii ki bir e, statik analizinin, yapının statik analizinin yapılarak e, güçlendirme çalışmasının da yapılması doğru olacaktır. Başka bir çözüm de şu anda görünmüyor.
Peki burası demirler ortaya çıkmış bir süredir belli ki böyle duruyor. Böyle bırakılması normal mi? Böyle bırakılması mı gerekiyordu? Ne yapılmalıydı?
E, şimdi öncelikle tabii ki korozyon